Arkadaşlar bugün kardeşlerimle deney yapıyoruz. Hemen videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün Afacan kardeşlerle birlikte deney yapıyoruz. Merak ediyor musun Aybüke sen de deneyin sonucunu?
Ya.
Evet Kaan sen? Deneyin sonucunu merak ediyor musun?
Kaan.
Tam Oğuz rahat bırakın. <laughs> Hadi bakalım. Kimyasal tepkime öğreneceğiz bugün, tamam mı? Bu karışımlar nasıl tepkime verecek onu bakacağız, tamam mı Aybüke?
Kaan otur. Bak.
Hadi başlıyoruz. Bana bakın, başlıyoruz. İlk önce pirili döküyoruz. Bulaşık deterjanını.
Bakın. Bakın.
Hayır Aybüke, hayır Aybüke, onu da en son dökeceğiz.
Bu.
Ondan sonra karbonat döküyoruz. Bir dakika Aybüke.
Bakın bakın bakın.
Şimdi bakın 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 Kaan gel koş.
Aybüke bekle.
Kaan koş. Aybüke ile birlikte dökeceğiz, tamam mı? Kaan gel. Kaan gel, birlikte dökelim Kaan.
Aybüke dök.
1, 2, 3.
Oo.
Wow! <laughs> Gördünüz mü? Kaan gördün mü?
Alkış. Alkış. Bakın köpük oldu.
Bak bu karışımlar demek ki ne oluyormuş? Böyle köpük oluyormuş.
1, 2, 1, 1, 1, 2, 4.
Kabarıyormuş değil mi? Aybüke daha çok mu kabarsın istiyorsun? Kaan beğendin mi? Sarı civciv. Beğendin mi? Hadi el sallayın bakın. Buraya bakın.
Şino.
Evet. Herkes kameraya baksın.
Şino.
Hadi görüşürüz.
Kaan ol hadi. Görüşürüz.
Bye bye.
Aybüke. Aybüke. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.